Merhaba arkadaşlar. on beş Nisan iki bin yirmi tarihinde tanıtılan iPhone S E iki bin yirmi modelinin tanıtım videosunu izleyelim önce. Arkasından özelliklerini inceleyeceğiz. Tanıtım videosunda gördüğünüz üzere belli başlı özelliklere değinmiş. Gelin o özelliklere beraber tekrar bakalım. Cihazların, yeni çıkan cihazları incelerken ben genelde bu siteyi kullanıyorum. Tüm detaylı özelliklerini görebiliyorsunuz sitede. Telefonun özelliklerine tek tek bakalım. Dün tanıtıldığını biliyorsunuz zaten cihazın. Cihaz yüz kırk sekiz grammış. Cihazın önünde ve arkasında cam malzeme kullanılmış. Çerçevesi ise alüminyum. Nano SIM desteği var cihazın. Yani nano SIM kart takmak zorundasınız. Elektronik SIM ülkemizde daha aktif olmadığı için Türkiye'de kullanımı yok henüz. I P altmış yedi sertifikası var. Suya ve toza dayanıklı. Siz yine de elinizden geldiğince sudan korumaya çalışın cihazı. Cihazın ekran özelliklerine gelince Retina bir ekran kullanılmış. dört nokta yedi inç. Ekran kasa oranı altmış beş nokta dört. Yani bu oran, bu oranları görmeyeli çok olmuştur. Çünkü çerçevesiz cihazlar piyasada artış göstererek ilerliyor. İnç başına düşen piksel sayısı üç yüz yirmi altı. Ortalama bir değer. Alt-, altı yüz yirmi beş nit parlaklık var. Bu iyi bir değer yani. Güzel bir değer. İşte, işlemcisine bakacak olursak altı çekirdekli ye-, yedi nanometre fabrika sürecinden çıkmış bir işlemci. Bu altı çekirdeğin ikisi iki nokta altmış beş gigahertz hızında çalışırken dördü bir nokta sekiz gigahertz hızında çalışıyor. dört çekirdekli grafik yongası mevcut. Apple'ın kendi grafik yongası.
Hafıza seçeneklerine gelince altmış dört, yüz yirmi sekiz ve iki yüz elli altı gigabayt olmak üzere üç varyasyonu mevcut. Ekstra bir hafıza kartı takılmıyor bildiğiniz üzere. Ana kamerası on iki me-, on iki megapiksel f bir nokta sekiz diyafram aralığına sahip. Optik imaj sabitleyicisi var. En iyi özelliği dört K altmış F P S video çekebiliyor. Ön kamerası yedi megapiksel. f iki nokta iki değeri biraz düşük geldi bana. Yüz tanıması var. Ee, devam edelim. üç buçuk milimetre jack girişi yok. Lightning girişinden dönüştürücü takıp kulaklıklarınızı kullanabilirsiniz. Veya benim tercihim Bluetooth kulaklık kullanmanız. Bluetooth kulaklık, Bluetooth kulaklıktan bahsetmişken hemen Bluetooth versiyonuna geçelim. Bluetooth versiyonu beş yazıyor burada. Ama beş nokta birde yazan haber siteleri okumuştum. Wi-Fi seçeneği ise sekiz yüz iki on bir A C A X görünüyor. N F C özelliği de var telefonun. Apple Pay'i zaten bu özellikle kullanıyorsunuz genelde. Parmak izi sensörü mevcut ön tarafında. Siri vesaire bunları biliyorsunuz. Yeni bir özellik on sekiz watt hızlı şarj destekliyor. Kablosuz şarj desteği var cihazın. Ve iddialarına göre otuz dakika içinde yüzde elli şarj ed-, ettiklerini söylüyorlar. Bunu tabi inceleyince göreceğiz. Telefonumuz siyah, beyaz ve kırmızı renklerde satışa çıkacak. Ve Türkiye fiyatı yü-, altmış dört gigabayt için beş bin üç yüz T L, yüz yirmi sekiz gigabayt için beş bin yedi yüz elli T L, iki yüz elli altı gigabayt için altı bin altı yüz T L olacak. Ürün satışa çıktıktan sonra incelemesini yaparsak eğer kanalımızda bulabilirsiniz. Şimdilik görüşmek üzere.